Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoda size bir sürü şey diyeceğim. Öncelikle beni destekleyenler için teşekkürler. Ee, şu an çok destekleyen olmadığından dolayı ama abone atıp like atarsanız daha çok güçlenebiliriz. Ee, kanalımı ziyaret etmek isterseniz diye kanalımı gösteriyorum. Şimdi biraz oyun oynayacağız. Bu dört oyundan birini oynayacağız. Ee, bugün yılbaşı ya, böyle özel bir video çekeyim dedim. Clash Royale'den başlayalım mesela. Her birinden bir video, bir tane falan atsak falan diye düşünüyorum. P U B G olmayabilir belki de, e-futbol falan onlar olabilir. Şimdi başlayalım. Destem bu şekilde. Bakalım girelim. Bu arada şey dağındayım. Domuz dağındayım. onuncu arena. Çok iyi domuz dağı oğlum. Başlayalım. Sonra ben de büyüyünce büyük bir olurum. Büyük bir YouTuber olurum diye çok çalışıyorum. Çok iyi değil. Çok güzel. Mükemmel hatta. Ee, bir tane deste denemek istiyorum. İskelet ordusu tabii ki de. Cadıyı da buraya attım. Şöyle tahmin. Leri, bravo ve Leri. Okçu. Ee, kim var? Bu var bir de e, alamadı. Tüh. Güzel. Bitti maç zaten. Boom. Bu arada ilk video, ay ilk şeyimde. İlk oynadığım işte şey. Ya yanlışlıkla bastım. Bir anda geldi ekran. Böyle ana bir taktik deneyeceğim. Ah be.
Bu ikisini de iskelet ordusu rahat alır. Annem şu an hiçbir iskelet vuramayacaktı. Tam zamanını kullanırsam. Yüz. Çok güzel. Abi tam kullandım. İskelet ordusu. Oraya Valkyrie mi atacak? Ne atacak ama? Şu an kötü ilerliyoruz. Bir de pek bir de yavru ejderha. Vay arkadaş. Biz bırakacaktık ya. Aferin sana, rezil olduk. Yok abi yok. Abi yok. Şu an saldırsa bile. Of ya. Kazandığım hiçbir şey kazanamadık. Neyse. üç üç oldu.
Arkadaşlık isteği gelmiş. Bakarım. Hadi kullanalım. Biraz da kutu alacağım. iki. O da iki. Tamam, güzel. Buna gelirsek. Bunda hiçbir şey yok zaten. Ee, sezon sandıkları aç. Olmuyor ki. Acaba biraz oynasak mı ya? Neyse. Tamam, bugün şimdi Clash Royale bitti. B S. B S artık çok sarmıyor. Eskiden çok oynardım da şimdi artık yok. Çok oynamıyorum. Şimdi tek hesaplaşmalarda da atalım. Öylesine oynuyorum dediğim gibi. Hadi artık kırıl. Konuş artık. O iyi, çok iyiydi. B S'de oynamayı özledim. Of! Olmuyor ama. Bir tane bir alalım ya. Hatta. Neyse. Ultiyi niye bu kadar boş attın ya? Ben de öldü sandım. Yok aga.
Arkadaşlar hadi sizin için e, ya da yok.
Take you to school 'cause
Bu arada arkadaşım değil, YouTuber.
got his shades on his badge shines so bright,
Kendisi YouTuber arkadaşlar. Onun da videosuna like atıp abone olursanız sevinirim.
justice
Selam Yağız Akyol B S.
That's right.
Sana da böyle bir şey derim.
Purple Death, the Chlorine Knight,
Hatta bir videosunu izleyelim isterseniz arkadaşlar. Şöyle şu şekil. Gidelim bir bakalım ya.
Tezgah bu.
PlayStation beş mi aldın? Efendim hayırlı olsun o zaman. Ne aldın? Hangi model aldın?
Abi. Hı.
Fierce, he's so fierce.
Bro alacağım bir dakika.
Pee in the pool, he will take you to school 'cause he's fierce. He's so got his shades on at night 'cause his badge shines so bright, always ready to fight.
Brock nereden? Oğlum.
Justice water.
Brock yok.
That's right. He's the Purple Death, the Chlorine Knight, with floaties of justice ready to fight.
Allah Allah.
People call him the Purple Ranger, always ready to dive in when there's danger. Crime doesn't swim, it gets sunk by the rules. Every perk going down on a ship of fools. From the shallow end to the deep unknown, he's the hero we need.
Of.
King of the splash zone. Fierce, he's so fierce. If you pee in the pool, he will take you to school, 'cause he is fierce.
Oh, you got destroyed.
No tears. Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping justice watertight. In a world where renegade punks pee in the
Eh, bakalım. Uf, çok stres ettim ha.
Gotta get that loot. For real? For real? Woo! Take the L. Don't do that. I'm balling. Don't do that. Oh yeah, turning up the boombox.
Şu an uzaklaştırabildiğim kadar uzaklaştırıyorum.
Brock is O P. Let's do this. Woo! Take the L. Gotta flex. For real? Don't do that. Man, Brock got nerfed. It's time to level up. For real? Easy. Oh, no, you didn't. Man, Brock got nerfed.
Fierce, he's so fierce. If you pee in the pool, he will take you to school, 'cause he's fierce,
Evet, maçta kazanmış olduk. Ben belki profes alırım ya.
Got his shades on at night, 'cause his badge shines so bright. Always ready to fight, keeping justice for
Oğlum şu bırakacağım ha. Bırak. Git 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 git. Heh. Allah Allah. Bir YouTuber'la şey yapıyoruz. Adamlar gidiyor. Clash geliyor.
<laughs> Black Panther. Ee, on beş tatilde belki olabilir. Tamam oğlum, ben onu istemiyorum. Ben iki bin yirmi altı diyeyim İngilizce diyorum. Ucundan benim e, nefesim geliyor yani. Hayrullah maçı niye, maçı niye oynuyorsun Hayrullah? Sako valla bekledim daha yüksek biriyle oyna diye de en düşüklerden birisiniz hani. Söyleyin bakalım hadi. Ha, bak Black Panther yazdı. O, e, çevirme bir açmadınız değil mi? <laughs> Hayrullah seni bekliyoruz. Yok, Shadow beklemiş. Hayrullah buradayım zaten.
Serkot senin yazdığın nerede lan? Bildim mi ben demişsin. Sen ne yazmışsın ki senin yazdığın gelmemiş. Haklısın reis, böyle devam demişsin. Ondan sonra bildim mi ben demişsin, o kadar. Sağ ol Emirhan. Teşekkür ederim efendim, sizin de iki bin yirmi altı yılınız şimdiden kutlu olsun. Ya gör, görmedim, o mesajın gelmedi bana. <laughs> Estağfurullah bey. Rica ederim Sako. Görüşürüz. Durun lan, şunu bir takacağım, bekle, merak etme. Şunu bir takacağım gerçi. Alacağım alacağız, daha devam. Şeyi bekliyorum. Ee, gelirse inşallah Shadow. Ya da maçta ne yapıyorum?
Arkadaşlar bekliyoruz. Yaz arkadaşlar hepimizin cevap vermesini.
Shadow tekrar maça girdi, o zaman Shadow'u da eledik. Dur, Shadow'u da sildim. Hamza Şeli ile Pal, e, Pal Hayra oyunda mısınız bakayım? Hamza Kalçeli oyundasın, seni de aldım o zaman. Hamza Şeli. Yüzünden kayıp patlamış diye. Nasıl yani? Yok Skyra daha değil, Shadow. Niye, niye takmıyorsun lan? Bence gayet güzel bir şapka yani. <laughs> Noel Baba var lan şurada. Nerede lan şurada? <laughs> Neresinde yazıyor onun? Aha burasında. Happy New Year yazıyor. Hamza Şeli oyna. O şapkada bir cenabetlik mi var? Allah Allah. İlk defa duyuyorum lan Black Panther. İbrahim ne yazdın ki gelmedi. Ne yazmışsın bakayım. Ee, bana vurmayın, onun dışında her şey söylerim. Abi demişsin. Twenty twenty six demişsin sen de. Başka bir şey gelmemiş yazdıysan. Vortex size de var da. Sen ye yemeğini ama yayını da izlemeye çalış bir yandan. Sen kazandığın için şu an son on altı turundayız. Daha kaç e, on maç daha var. on maçtan sonra son sekiz sizin maçlara başlayacağız. Senin maçında bir on bir maç falan var. Fethiye senin oyundaki adın ne? İbrahim yazdın gelmiyor ki. Emirhan senin oyundaki adın ne? Helal olsun Hayrullah. Dur yanlışlıkla adama sıkmayalım da emoji atacağız diye.
Emirhan e, seni aldım, sen kazandın. Senin de var bayağı. Kazananların maçları birazdan başlayacak. Şu an e, dün ve önceki gün kazananlar şeylerini önce oynuyorlar. Oynayacaklar önce. Angel sen kimle yapacağım? M T Hunt'la yapacağım. Ube bilmiyorum ki. Düşünmem, düşünmem lazım. Hunt'la güzel maç olabilir. Emirhan senin oyundaki adın Emir B S miydi? B S miydin lan sen? Sen kimdin? Emir B S. Senin rakibin şimdiki maçın kazananı oldu. Hamza ve Şeli. Hayrola senin de attım. Ee, şimdi Tef Emir'le Yef mister Aura oyuna girin hemen. Emir burada, mister Aura sen de gir oyuna. Sen buradaydın sanki. Yusuf e, düşük kupayı alıyorum yanıma. Hangisi daha düşükse onu alıyorum. mister Aura gel. Seni bekliyorum. mister Aura.
Arkadaşlar buraları geçebilirsiniz.
Bak bakalım. Nope. Hayır Ubey. Yef mister Aura sen de gel. Şimdi Colt oynuyoruz efendim. Tamam Fethiye. Ee, sizin maçlarınız sona doğru. Bir sonraki maçı da söyleyeyim hazır buradayken. Saynox'la Y dört Suf. Yani Yusuf. Ee, oyuna girin. Saynox'la Yusuf. Eğer gelmeyen varsa da bu iki arkadaştan birini Yusuf ve Hacı'yı alacağım. Hayra seni alacağım. Oyunda dur o yüzden Hayra. Hangisi daha düşük? Emir daha yüksek. Uzilme ve Edit Kralı. K G M senin de maçın var. K G M biliyorum. Hayra'dan sonra başka kimse yok. Birazdan alacağım. Te- tanımıyorum lan o cidden. Şey videosu vardı da şu an telefon açık değil. Ses efektlerine basamıyorum. Bu abi bir ses efekti vardı. Sky e, senin de maçın var.
Ahmet Bey sizin maçınız da geçti. on Ahmet saat beş oldu hani bekledim gelmedin. Senin maçın da geçti Ahmet. Katmıştım turnuvaya ama senin maç da geçti. Vallahi bir şey diyemem ama. Ee, gelmeyen olursa veya herkes burada olursa hızlıca biter. Ahmet valla e, öbürlerinde de haksızlık olur bu sefer.
Arkadaşlar bu kadar yeter ya.
Valla ben tanımıyorum.
Ee, hem şey yapabiliyor muyuz? Hem futbol yapacağım. Abi. Hem futbol hem YouTube.
YouTube'da yok.
Hem futbol hem de YouTube.
Nerede içerik üretiyorsun? Diyebiliriz hani. Bildim. Şöyle hatırlarım.
Arkadaşlar biz oynayalım. Hatta arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Yeni bir video açacağım. O videoda şimdi açacağım bu arada. Ee, o videoda da işte e, e, futbol oynarız. Bir de YouTube'a bakarız. Arkadaşlar tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.